Herkes onu arıyor. Kimi hayatını bırakıp yola koyuluyor. Kimi dağlara çıkıyor. Kimi yaşamda olmaz anca öldükten sonra diyor. Herkes o ebedi huzuru bulmak istiyor. O ise bütün yolculuklarda seninle birlikte yürüyor. Saygı duyuyor kararlarına ama tercihlerinin sorumluluğunu da al diyor. Biliyor ki ebedi huzur zaten sensin. Ama seninle birlikte bu tekrar keşfine şahit oluyor. Bir kere tattın mı o gerçek karşılıksız sevgiyi, kalan her şey anlamsız gelir. Çünkü senin de ham madden o. İçten içe bilirsin, tanıdık gelir o his, evde hissedersin. Şamanik ilimde evrenin yaratılış hikayesi şöyle. Önce sadece o vardı. O saf ışık, kadim sevgiydi. O her şeyi biliyordu çünkü o her şeydi. Ve öyle güzeldi ki bu güzelliği deneyimlemeyi merak etti. Evreni yarattı. Gezegenleri, dünyaları, güneşleri, ayları yarattı. Ve kendini milyonlarca parçaya böldü tekrar keşfedebilmek için o güzelliği. Kimi ağaç oldu verdi, kimi toprak oldu besledi, kimi hava oldu esti, kimi hayvan oldu beslendi. Kimi de insan olmak istedi, bilinçli olmak, tercih edebilmek istedi. Sınırları aşabilmeyi istedi. Kimi ışık oldu, kimi karanlık oldu. Karanlık olmadan ışığı, ağır olmadan hafifi bilemezsin. İnsan dedi ki unutacağım ben her şeyi. Ki böylece tekrar keşfedebilirim, hatırlayabilirim tekrar. Böylece bütün süreci birlikte deneyimleyebiliriz. O da söz verdi. Sana karışmayacağım. Sadece benim adımla benden ne istersen sana vereceğim. Ama kararlarının sonuçları da olacak. Onların sorumluluğunu da al. Böylece kadim sevgiden başka hisler de doğdu. Kimi karanlıktan, kimi aydınlıktan. Kimi sen yolunda yürürken koluna girmek için, kimi seni düşürüp yolu fark etmen için. Ve insan tercihler yaptı. Kimi ağır bir hayat yaşamayı seçti, kimi hafif bir hayat yaşamayı seçti. Her tercih kutsaldır dedi ve sen ne yaşıyorsan o da seninle birlikte yaşadı. Bu yüzden denir ki hayat kutsal bir oyun. İlahi olanın planını bilemeyiz. Ama yaşamak bizim işimiz. Mutlu olmak, huzuru kalbimizde keşfetmek, kendi pınarımızdan içmek bizim amacımız. Yazgımız ne olursa olsun herkesinki kendine özel. Ve hepsinin büyük orkestrada emsalsiz bir rolü var.
Yaşadığın hayat, geçmişin hiçbiri tesadüf değil dostum. Sen sen ol diye yaşadın hepsini. Sen sen ol ki daha da güzelleşsin dünya. Keşfet, icat et, merak et, paylaş, yarat, üret, besle, aydınlat, ilham ol. Kendi kulvarında koş, yaptığın şey ne olursa olsun. Çünkü o zaman yarışmana gerek kalmaz. Öncü olursun. Hayatın içinde farklı hisler, farklı tecrübeler, farklı deneyimler var. Sen neyi seçiyorsan osun. Kendini de küçük görme. Başına bir sürü şey geldi değil mi? Onlar da tesadüf değil. Unutma, diyor ki benden ne isterseniz size vereceğim. Sence seni atlamış olabilir mi? Mümkün değil. Bir bak kim olduğuna, çevrende neler olduğuna bir bak. Onların hiçbiri tesadüf değil dostum. Sen ona sığın, ondan ne istersen veriyor sana. Sadece hepsi kendi zamanında ve senin hayrına olacak şekilde gerçekleşiyor. Çünkü yaşam süreci deneyimlemek için var zaten. Biz yaşamak için varız. Nefesimizse bizden bağımsız. Onu bana bırak, sana beni hatırlatsın demiş ve teslim olmuşuz zaten bir kere. Ona sonuna kadar güven, ne olursa olsun. Seni yoluna getirecek. Direnirsen zorlu, teslim olursan kolaylıkla, bereketle, nefes gibi olacak yolculuk. Kaynağa ulaşmak için akıntıya ters kürek çekmek zorunda değilsin dostum. Akıntıyla, hayatla birlikte de ilerleyebilirsin. O deyince onda ne görüyorsan sana da aynadır. Kimi yargılayan, cezalandıran birini görür. Kimi şefkat görür. Kimi o yok der. Samimi olalım. Onda ne görüyorsan bir kendine bak, senin yansıman değil mi o dostum? Kendini ondan ayrı, ondan başka görme. Hayat yolculuğu boyunca her yerde tabelalar bulunur görmeyi seçenlere. Felsefede, şamanik ilimde, din kitaplarında, tasavvufta, kabalada her yerde şu ya da benzer ifadelere rastlayabilirsin. Biz size şah damarından daha yakınız. Ben size kendimden bir parça üfledim. Benden, benim adımla ne isterseniz size vereceğim. Ama kitaplar öyle kutsal bir ilimdir ki, kimi okuyup alim olur, kimi okuyup zalim olur. Bu söylediklerimin dinlerle bir ilgisi yok. Şamanik çalışmalar kadim bir kişisel gelişim yöntemi. Ve kanıtlara bakıldığında altmış beş bin yıl öncesine gittiği söyleniyor. İslam dinine göre inen ilk kitap ise Tevrat ve on beş bin yıl önce gelmiş. Kur'an-ı Kerim bin dört yüz on yıldır var. Yaşam ise dört buçuk milyar yıl önce başlamış. İnsana dair ilk kanıtlar altı milyon yıl öncesini gösteriyor.
Yaşamın ilmi dinlerden, bilimden çok eski bir şey ve hepsi birlikte var oluyor. Sadece diyorum ki bunların kutsal kitaplarda da geçiyor olması bir tesadüf olabilir mi? Peki nasıl bileceksin doğru yerde olduğunu? Yarışmıyorsan kimseyle, kendini küçük ya da büyük görmüyorsan bu bir işarettir. Çünkü senden bir tane var. Sen başkalarının yaptığını taklit edersen, onların yaptığını kopyalamaya çalışırsan yarışıyor olursun. O hayranlık duyduğun kişileri mesaj olarak gör. Oradaki ilmi al. Ne görüyorsun orada? Kendin olmak mı, ilham olmak mı, aydınlatmak mı, beslemek mi, paylaşmak mı? Oradaki ilmi al, kendine ekle ve devam et. Sen onlar değilsin ve onlar da sen değil dostum. Evet, belki benzeyecektir yaptıkların ama farklı olacak gerçekten yaptığın zaman. Bunu göreceksin. Onay beklemiyorsan, kabul görmeyi aramıyorsan bu bir işarettir. Çünkü sen gerçek olduğun zaman zaten içinde doğru hissedeceksin. Bir his var tarif edemediğim, korku ile heyecan arası. Heyecanlanırsın, kalp atışların hızlanır, iç kasların gevşer, bir yandan da korkarsın ama bilirsin o adımı atacağını. O adımı attığında dünyanın değişeceğini bilirsin. İşte o his dostum, o his sensin. Onu ara. Dene, bulacaksın. Nasıl mı? Bulduğunda bileceksin dostum. Emin ol. Sana dokunduğunda bileceksin sen olduğunu. Her şey sen sana var diye. Hatırla diye neden yaşadığını. Asıl başarı işte bu dostum. Hayattayken kendini yaşayabilmek. Hatırla nereden geldiğini. Kimin ne olursa olsun senin yanında olduğunu hatırla. Keşfet ışığını ve paylaş sende bol ne varsa. İşte o zaman içinde birlik olacaksın. Onunla bir olacaksın. İşte o zaman çoğalacaksın. Kendini ondan ayrı, ondan başka bilme. Sen onu ararken o hep seninleydi. Sen hiç yalnız olmadın dostum.